Yüzyılın sonları, Osmanlı İmparatorluğu artık eski kudretinden uzaklaşmıştı. Lale Devri'nin ihtişamı, Kanuni'nin zaferleri çoktan geride kalmıştı. Üçüncü Selim, Batı tarzı bir ordu kurmaya çalıştı ama Yeniçeriler ve çıkarlarını kaybetmek istemeyen kesimler tarafından engellendi. bin sekiz yüz yedide Kabakçı Mustafa isyanıyla tahtından oldu. Devlet bir kez daha kendi iç kavgalarına teslim olmuştu. Bu karmaşada tarihe damga vuracak bir çocuk gizlice hayatta kalmayı başardı. Mahmut. Rivayete göre onu öldürmek isteyenlerin elinden mucize eseri kurtulmuştu. Eğer o gün hayatta kalamasaydı Osmanlı Hanedanı belki de bir daha tahtta kalamayacaktı. Ama Mahmut hayattaydı. bin sekiz yüz sekizde güçlü taşra lideri Alemdar Mustafa Paşa tarafından tahta çıkarıldı. Henüz yirmi üç yaşında görkemli bir zaferle değil, büyük bir kaosun ortasında padişah olmuştu. Bu hikayenin devamını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Çünkü asıl fırtına şimdi başlıyor. Devletin hazinesi boş, ordu disiplinsiz, halk huzursuzdu. Genç padişah için bu sert bir sınavdı. Ancak Mahmut hayatta kalmanın tek yolunun sabır ve kararlılık olduğunu anlamıştı. Bu iki ilkeyle bütün hayatını şekillendirecekti. Osmanlı halkı onu tanımıyordu. Kimisi zayıf buluyor, kimisi gençliğinden dolayı umut taşıyordu. Ama kimse ileride bu gencin Osmanlı tarihine Gavur Padişah olarak geçeceğini tahmin edemezdi. on sekizinci yüzyıl boyunca Osmanlı ordusunun bel kemiği olması gereken Yeniçeri Ocağı artık devletin en büyük belasıydı. Disiplinli savaşçılar olmaktan çıkmış, her fırsatta isyan çıkaran bir güruha dönüşmüşlerdi. Herkes biliyordu, Osmanlı'nın geleceği bu ocakla yürümezdi. Fakat kimse onları ortadan kaldırmaya cesaret edemiyordu. Ta ki ikinci Mahmud'a kadar. Mahmud, tahta çıktığı ilk günden beri Osmanlı'nın kanayan yarası olan Yeniçeri Ocağı'nın sonunu kafasında tasarlamıştı. Bu düşünce onun için bir hayalden öte bir zorunluluktu. Çünkü biliyordu ki bu ocak var oldukça ne reform yapılabilirdi ne de devlet gerçek anlamda nefes alabilirdi. Ama zamanı gelmeden harekete geçmek padişah için bile ölüm demekti. Yıllarca sabırla bekledi. Her isyanı, her ayaklanmayı sessizce not etti. Ocağın içindeki hizipleri, kışlaların zaaflarını, hangi bölüğün kime sadık olduğunu bir istihbarat gibi öğrendi. Kendine sadık bir çevre oluşturdu.
Ordunun dışında medrese, ulema ve halkın nabzını tuttu. Halkın artık Yeniçerilerden nefret ettiğini, esnafın onların keyfi zorbalıklarından usandığını biliyordu. Ve nihayet bin sekiz yüz yirmi altı yılına gelindiğinde Mahmut artık zamanın geldiğine inanıyordu. Yeni bir ordu kurma girişimi bahanesiyle adım attı. Batı tarzında bir askeri birlik oluşturulacağını duyurdu. Bu tıpkı üçüncü Selim zamanındaki gibi Yeniçeriler için açık bir tehditti. Beklenen oldu. Yeniçeriler bir kez daha ayaklandı. Ancak bu kez karşılarında eski padişahlar yoktu. Onları anlamaya çalışan, ikna etmeye çalışan bir lider değil, kararlı ve geri adım atmaya niyeti olmayan ikinci Mahmut vardı. İsyan büyüyünce Yeniçeriler her zamanki gibi İstanbul'daki kışlalarına çekildiler. Ama bu kez alışılmış senaryo yaşanmadı. Saray geri adım atmadı. Mahmut, ya ben bu ocağı kaldırırım ya da onlar beni ortadan kaldırır diyerek kararını vermişti. Ve ilk kez Osmanlı tarihinde bir padişah kendi ordusuna karşı top seslerini yükseltti. Sarayburnundan başlayan top atışları İstanbul semalarını sarsıyordu. Kışlalar hedef alındı. Yeniçeriler şaşkındı. Onlar her zamanki gibi korku yaratacaklarını, sarayı dize getireceklerini düşünüyordu. Ama bu kez halk da onlara sırt çevirmişti. Zorbalıklarından bıkmış halk evlerinden çıkıp sokaklarda tek bir şey söylüyordu. Yeter artık. Bu devlete sizden hayır gelmez. Alevler yükseldi, kışlalar birer birer ateşe verildi. Sokaklar günlerce çatışmalara sahne oldu. Her köşe başında bir başka isyancı yakalanıyor, her sabah yeni bir meydan infazına uyanılıyordu. İstanbul'un havası barut ve kül kokusuna karışmıştı. Yeniçeriler direndi ama bu kez yalnızdılar. Ne saray onlardan yanaydı ne halk. Günler süren çatışmaların ardından yüzyıllarca Osmanlı ordusunun omurgası sayılan Yeniçeri Ocağı tarihe karıştı. Binlerce Yeniçeri öldürüldü, kalanlar ya kaçtı ya da tutuklandı. Kışlalarının yerinde sadece dumanlar yükseliyordu ve o gün Osmanlı tarihine Vakayı Hayriye yani hayırlı olay olarak geçti. Ama bu hayırlı olay sadece bir askeri yapının değil, Osmanlı toplumunun zihninde de bir dönüm noktasıydı. Halk ilk kez bir padişahın kararlılığıyla bir düzenin tamamen değiştiğini görüyordu. İkinci Mahmut içinse bu sadece bir başlangıçtı. Yeniçerilerin yıkılışı ikinci Mahmud'a aradığı özgürlüğü verdi. Vakit kaybetmeden yeni ordusunu kurdu. Asakiri Mansure-i Muhammediye, Batı tarzı talimler, düzenli üniformalar getirildi. İstanbul sokaklarında halk bu yeni orduyu şaşkınlıkla izliyordu. Kimileri fesli askerleri hayranlıkla seyretti, kimileri ise bunlar bizim askerimiz mi yoksa Frenk mi diye homurdandı.
Ama değişim sadece orduyla sınırlı kalmadı. Mahmud'un asıl meydan okuması toplumun günlük hayatına dokunan alanlarda başladı. Çünkü o çok iyi biliyordu. Bir devleti kökten değiştirmek istiyorsan sadece askeri yapıyı değil, zihinleri de dönüştürmen gerekir. En büyük ve en tartışmalı yenilik şüphesiz kıyafet devrimiydi. Artık ne asker, ne memur, ne de sıradan halk eski haliyle sokağa çıkamayacaktı. Fes, imparatorluğun yeni sembolü ilan edildi. Memurlar için setre ve pantolon zorunlu hale getirildi. Sakal bırakmaksa yasaklandı. Geleneksel kavuklar, sarıklar, cübbeler bir anda yasak ilan edilmemişti belki ama yerlerini sessizce, hızla kaybediyordu. Artık devletin kapısından giren herkesin batılı bir görüntü sergilemesi bekleniyordu. Bu sadece bir şapka değil, bir çağ değişimiydi. Ve Osmanlı sokaklarında bu değişim adeta bir sosyal deprem gibi hissedildi. Yüzyıllardır kök salmış kıyafetlerin, alışkanlıkların, sembollerin bir gecede yok olmaya başlaması birçok kişi için bir yıkımdı. Bazı mahallelerde insanlar yeni kıyafetleri giymemek için evlerinden çıkmıyor, bazıları ise gizlice sakal bırakmaya devam ediyordu. Ancak devletin tavrı netti. Direniş değil, uyum bekleniyordu. Kimileri yenilikleri coşkuyla karşılıyor, artık Avrupalılar gibi olduk diyordu. Kimileri ise arka sokaklarda birbirine fısıldıyordu. Padişah gavur oldu. İşte o meşhur lakap Gavur Padişah tam da bu dönemde ortaya çıktı. Bir hakaret olarak fısıldansa da o fısıltılar devletin en yüksek duvarlarına kadar ulaşıyordu. Çünkü bu sadece kıyafetle ilgili bir mesele değildi. Bir kimlik savaşıydı. Eski ile yeni, gelenekle reform, doğuyla batı arasında keskin bir çizgi çekilmişti artık. Kimi için Mahmud'un bu adımları devletin boğulduğu bataklıktan çıkışıydı. Batıyla yarışabilecek modern bir Osmanlı hayali kuruluyordu. Kimi içinse bu Osmanlı'yı ruhundan koparan bir öz yıkımdı. Sadece kıyafetler değil, değerler de değişiyordu onlara göre. Ve bu değişimin merkezinde tek bir isim vardı: İkinci Mahmud. Ama o bu tartışmalardan çekinmedi. Aksine her eleştiri onu daha da kararlı kıldı. Bürokrasiye sert bir disiplin getirdi. Artık rüşvet bir alışkanlık değil, bir suçtu. Memurlar düzenli maaş alacak, görevlerini aksatırlarsa cezalandırılacaktı. Devletin çarkları yolsuzlukla değil, düzenle dönecekti ve Mahmud sadece bugünü değil, geleceği de düşündü. Bu yüzden tıphane, cerrahane ve mühendishane gibi modern eğitim kurumlarını kurdurdu. O, Osmanlı'yı geçmişin hatıralarıyla değil, geleceğin ihtiyaçlarıyla yeniden inşa etmeye çalışıyordu.
Ona göre bu reformlar bir seçenek değil, varoluşun son çaresiydi. Ya değişilecekti ya da yok olunacaktı. Mahmut içeride büyük bir dönüşüm projesini hayata geçirmeye çalışırken Osmanlı topraklarının dört bir yanında çatlaklar derinleşiyordu. Devletin içindeki yapıyı düzene sokmak ne kadar zorsa dışarıda Osmanlı'nın varlığını korumak da bir o kadar zordu. Çünkü artık Osmanlı yalnızca kendi halkıyla değil, aynı zamanda ulusçuluk fikrinin yaydığı yeni dalgalarla da mücadele etmek zorundaydı. Balkanlarda uzun süredir bastırılmış olan huzursuzluk, ıslahatlarla yatışmak bir yana daha da büyüdü. Sırp topraklarında başlayan isyan sonunda özerklikle sonuçlandı. Bu Osmanlı için bir ilk işaretti. Toprak kaybetmek artık savaşla değil, diplomasiyle oluyordu. Ama asıl tehlike batıdan değil, güneyden yükselecekti. Yunan isyanı sıradan bir ayaklanma değildi. Avrupa'nın dört bir yanında romantik milliyetçilik dalgası yükseliyordu. Yunanların bağımsızlık hayali yalnızca onların değil, Avrupa'nın entelektüel ve politik çevrelerinin de meselesi haline gelmişti. Helen Uyanışı adı verilen bu hareket edebiyatta, sanatta, siyasette yankı buldu. İngiliz şair Lord Byron gibi isimler bizzat cepheye gidip Yunan saflarında savaştı. Artık Osmanlı'nın karşısında yalnızca bir isyan değil, Avrupa'nın birleşik vicdanı vardı. Mahmut isyanı bastırmak için imparatorluğun en kudretli adamına Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya başvurdu. Kavalalı o dönemde sadece bir vali değil, adeta kendi devletini kurmuş bir güç merkeziydi. Mahmut yardım karşılığında ona Suriye'yi vaat etti. Kavalalı da emir verdi. Oğlu İbrahim Paşa donanması ve ordusuyla isyanı bastırmak üzere yola çıktı. Ancak tarih yardımın bir bedeli olduğunu Mahmud'a çok ağır biçimde hatırlatacaktı. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Osmanlı-Mısır donanması Navarin Limanı'nda İngiliz, Fransız ve Rus gemileri tarafından ansızın imha edildi. Bu olay bir deniz savaşı değildi. Bu üç büyük devletin Osmanlı'yı masaya oturtmadan haritayı yeniden çizmesiydi. Ve Navarin'den sonra Osmanlı'nın denizlerdeki varlığı bir daha asla eski haline dönemedi. Bu yıkımın hemen ardından bin sekiz yüz yirmi sekizde Rusya savaş ilan etti. Yeni kurulan Osmanlı ordusu henüz eğitimini tamamlayamadan cepheye sürüldü. Sonuç ağır mağlubiyetler.
Yıl bin sekiz yüz yirmi dokuza geldiğinde Osmanlı yalnızca toprak değil, siyasi itibar da kaybediyordu. Edirne Antlaşması ile Yunanistan resmen bağımsız oldu. Yüzyıllar sonra ilk kez imparatorluğun kalbinden bir parça hem de Avrupa desteğiyle kopmuştu. Ancak asıl tehdit henüz kapıyı çalmamıştı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa, Navarin sonrası söz verilen Suriye topraklarının verilmemesi üzerine açıkça isyan bayrağını çekti. Bu bir valinin merkezi otoriteye baş kaldırması değil, neredeyse bağımsız bir Osmanlı iç devleti haline gelen Mısır'ın İstanbul'a meydan okumasıydı. Oğlu İbrahim Paşa komutasındaki ordu Osmanlı birliklerini birbiri ardına bozguna uğrattı. Adım adım Anadolu'yu geçtiler ve sonunda Kütahya'ya kadar ulaştılar. İstanbul'un kapıları zorlanırken Mahmut artık yalnız kalmıştı. Elde ne ordu vardı ne de güvenebileceği başka bir vali. Ve imparatorluğun en güçlü padişahlarından biri çaresizlik içinde tarihsel olarak en büyük rakibi olan Rusya'dan yardım istemek zorunda kaldı. Bu karar birçok Osmanlı bürokratı için bile onur kırıcıydı ama o başka çare yoktu. Yardım çağrısı karşılık buldu. Rus gemileri İstanbul önlerine demir attı. Kavalalı geri çekildi. Fakat bu sahne yalnızca bir kriz yönetimi değildi. Bu tüm dünyaya açık bir zayıflık ilanıydı. Osmanlı Devleti içten parçalanıyor, dışarıdan destekle ayakta tutulmaya çalışılıyordu. Mahmud'un büyük reformlarının sürdüğü bu dönemde askeri ve diplomatik alanda yaşanan bu ard arda felaketler hem içerideki morali hem de dışarıdaki itibarı ağır şekilde sarstı. İkinci Mahmud ömrünün son yıllarına yaklaştığında hastalıklarla boğuşuyordu. Ama reformlardan asla vazgeçmedi. Onu tanıyanlar inatçı, sert ve gerektiğinde acımasız bir lider olduğunu anlatır. Ancak aynı zamanda vizyon sahibiydi. Eskiyi yıkmaktan korkmadı, yeniyi kurmak için cesur adımlar attı. bin sekiz yüz otuz dokuzda hayatını kaybettiğinde ardında büyük bir miras, büyük tartışmalar ve köklü bir değişim süreci bıraktı. Oğlu Abdülmecit sadece birkaç ay sonra Tanzimat Fermanı'nı ilan etti. Yani ikinci Mahmut, Tanzimat'ın gerçek kurucusuydu. Belki büyük fetihler yapmadı ama devletin çürüyen yapısını kökünden değiştirdi. Onun adı tarihin sayfalarında hem nefretle hem de hayranlıkla yan yana yazıldı. Kimileri onu Gavur Padişah diye küçümsedi, kimileri ise devleti kurtaran adam olarak gördü. Ama asıl soru şu: İkinci Mahmud gerçekten Osmanlı'yı kurtaran mıydı yoksa özünden kopararak yıkan mıydı? Karar sizin.